Last call yani, literally last call.
Right? Right? That's what's up. That's what's up.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel yakın arkadaşlarıyla birlikte gece gezmelerinde ve muhteşem görüntüler ekranlarımıza gelmiş oldu. Gece gezmelerinden gelen şahane kareleri sizler için paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, oldukça güzel görüntülerimiz yine herkes tarafından merakla izlenecek. Hande Erçel, Gamze Erçel ve arkadaşıyla birlikte muhteşem gezmelerden olağanüstü görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için her zamanki gibi muhteşem paylaşımlar yapıyoruz. Paylaşımlarımız yine birbirinin ardınca geliyor. Sizler için oldukça güzel kareleri severek paylaşıyoruz. Ve muhteşem görüntülerimiz var ki yine hayranlıkla izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Ve muhteşem görüntüleri sakın kaçırmayın. Hoşça kalın.